Bu videoda oyundaki Zula ne işe yarıyor? Yani personal supply ne işe yarıyor? Veya o çantayı önceden kendinize göre nasıl düzenleyebilirsiniz? Ben önceden kapsül eklemek istiyorum, kask yelek eklemek istiyorum diye düşünüyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Oldukça basit. Bunu sizlere aktaracağım hemen. Lobi ekranına geldiğinizde cephaneliğe tıklıyorsunuz buradan ve şahsi zulanızı görüyorsunuz. Yani İngilizce olarak oyunda seslendirmenin söylediği personal supply. Yani şahsi zulanız, şahsi eşyalarınız burada. Buradan ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bakın ben önceden ayarlamışım. Bunun ne olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için kısaca hemen açıklıyorum. Bu şahsi zula oyunda belli bir süreden sonra sizin için bir yere bırakılıyor. Alanın içinde veya alanın sınırında bir yere bırakılıyor. Gazın dışında. Ve siz gidip o çantayı açarak önceden doldurduğunuz eşyalarınızı, ihtiyacınız olan şeyleri üzerine tıklayarak çantanıza çekip alabiliyorsunuz. Oyun içinde kullanabiliyorsunuz. Ben önceden eklemiştim eşyalarımı, hemen bunları geri çıkarıyorum. Bakın bunlar silindi. Kaç tane eşya koyma hakkım var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane eşya koyma hakkım var. Ben buraya tabii ki ücret karşılığı, buradaki oyunda kullandığınız para karşılığı bunları ekleyebiliyorsunuz. Bu paraları da oyun içinde loot yaparken toplayabiliyorsunuz. Çantaya ekleyebileceğiniz şeyleri görebiliyorsunuz. üç seviye kask ve yelekten başlıyor. Hatta çantaya kadar var. Sonra en fazla dört seviye ekleyebiliyorsunuz. beş seviyeleri tabii ki ekleyemiyorsunuz. beş seviyeleri oyun içinde ancak craft yoluyla yapabiliyorsunuz. Craftleri hala yapamayan arkadaşlar varsa yorumlarda belirtebilir. Craft'in ne olduğunu bilmeyenler varsa yorumlarda belirtebilir. Önceden videomda göstermiştim ben bunları. Ama tekrar bir video isterseniz onun için de çekebilirim. Tabii ki kapsül de ekleyebiliyorsunuz çantanıza. Buradan aşağıda ayrıca dürbünleriniz var tabii ki. Holo, lazer iki x, sekiz x burada görebiliyorsunuz. Susturucuya kadar, kompansatör, uzatılmış, pompalı ucuna kadar, şarjöre kadar, K N T şarjör, e, hepsini ekleyebiliyorsunuz görebildiğiniz üzere. Tabii ki kendiniz için gofret ekleyebiliyorsunuz. Burada yetmiş beş altın karşılığında üç tane gofret ekleyebiliyorsunuz. Speed bar ekleyebiliyorsunuz. Burada da üç tane olarak grafik olarak göstermişler. Mesela defans bar ekleyebilirsiniz. üç tane de power olarak ekleyebilirsiniz. Yani güç barı ekleyebilirsiniz. Ama bunlara gerek yok. Bana göre ihtiyacım olan şey sürekli, özellikle dürbüne ihtiyacım var benim. Dürbünümü tabii ki burada sekiz x'e ekliyorum her zaman. Hemen geliyorum. İlk yardım çantası diyor. iki tane. Bir tane de sıhhiye çantası bırakıyorum. Bu önceden kapalı betadayken üç taneydi. Bunu ikiye düşürmüşler. Onu fark ettim. Sargı bize eklemenize gerek yok. Bunları zaten kolayca bulabilirsiniz. Daha fazlasını ekleyemez miyim? Ekleyebilirim. Kask yelek ekleyebilirim. Ve burada toplam maliyetini söylüyor. bin dört yüz altmış altın gidecek. Eğer Personal Supply'dan bunların hepsini çekerseniz.
Size bazılarınızın bilmediği bir şey daha aktaracağım. Eğer çantanız geldiği zaman bunlardan birini çekmezseniz, atıyorum kitiniz zaten çok fazla, çantayı açtınız, dürbünü çektiniz kendinize, kaskı yeleği çektiniz ama bu kitleri çekmediniz. Hemen bunları geri çıkaralım. Ne kadar ödemiş olacaksınız? bin üç yüz altın ödemiş olacaksınız. Yani burada dizdiğiniz çantadan oyun içinde personal supply geldiğinde içindeki eşyalarını çekmediğiniz sürece o altın sizden kesilmeyecek. Yani o yüzden rahatlıkla bunları ekleyebilirsiniz. Bu çok iyi olmuş. İhtiyacınız olmayan şeyi çekmediğinizde para sizden kesilmeyecek. Şu anda izlemiş olduğunuz videoda da görebilirsiniz. Ben önceden eklediğim eşyalarımı oyun içinde kolayca çekebiliyorum ihtiyacım olanları. Bazen dürbünü çekiyorum, bazen dürbünü çekmiyorum. Eğer oyun içinde dürbün bulmuşsam çekmiyorum. Bazı silahlarda, özellikle S M G silahlarında vektör oyunu oynamam gerekiyorsa, karakterim vektör kullanıyorsa, vektör destekliyorsa onun için uzatılmış S M G ekliyorum tabii ki. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.